Fenerbahçe Galatasaray maçındayız. Fenerbahçe bu akşam Galatasaray'ı 1-0 yendi. İlk
Ha, merhaba.
Bu akşamki maçını nasıl yorumluyorsunuz?
Ha,
Bu akşam Lincoln'le saha içinde biraz kavga gürültü gitti. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
bunu nasıl yorumlayayım? Bu atmosfer süperdi. Bunu Lincoln daha ilk maçına çıktı. Bunu yapmamalıydı. Yenildik ama yani galibiyet.
Lincoln'le anlaşmazlığınız vardı içeride. Sen Lincoln orta açtı, sen vuramadın. Orada Lincoln çok vardı.
Ben Lincoln'u tekte bekledim. O çalım attı iki tane. Ben de vuramadım orada. Sinirlendim ona öyle.
Herhalde Türk futbolunu bilmiyor. Çok artistik yapıyor. Ya ben de beğenmedim izlediğimde ama Hakan abiyle çok iyi anlaştınız. Hakan abi bence süper futbolcu. Bunun için ne diyeceksiniz?
Hakan abi var ya, topçu ya, ne diyelim artık. Hakan abi en değerli bir futbolcu bence şu an Türkiye Ligi'nde. Lincoln yalan diyorum ama ne bileyim ya bunu.
Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tekrar.
Bir dakika oğlum şimdi.
Şimdi stüdyomuza tekrar bağlanıyoruz. Evet, söz sende.
Teşekkür ederim Zafer. Bu maç güzeldi bence. Ben maçı yönettim değerli seyirciler. Değerli seyirciler. İşte bugün atmosfer de süperdi Ali Sami Yen Stadı'nda ama Fenerbahçe'nin bir galibiyeti oldu. Zafer'e bağlanıyoruz. Zafer'in yanında Appiah ve menajeri varmış.
Evet Fatih sağ ol, çok sağ ol. Şimdi Appiah'a birkaç sorular soracağız. Sorar mısınız? İçeride golünüz süperdi. Ya uzaktan vurdunuz. Ama ya kimse beğenmedi. Ben beğendim işlemli olarak. Bunu seviyor musunuz?
Where is the goal?
Right.
<laughs> Zafer ama ben onu nasıl çevireyim diyorsun ki uzaktan vurdu, şey yaptı, ne
Ya
Abi salla
yaptı?
mal sallayacak.
salla salla. Şimdi Appiah'la röportaj yapacağız. Sorar mısınız Appiah bu maçı nasıl yorumluyor?
What's the match?
I play football match, but GS is very play football not badly. FB is won the match. I very happy.
Abi arkadaşımız diyor ki bu maç gerçekten çok güzeldi. Her zaman olduğu gibi yine Galatasaray'ı yendik. Galatasaray artık yani bizim böyle dört büyükler arasında sayılmıyor yani bizim için. Yani Galatasaray dünya yenebilir ama gelir Fener'de takılır diyor. Ve çok güzel bir atmosfer vardı. Çok güzel maç geçti. Mutlu olduğunu söylüyor.
Golden sonraki düşüncelerini alabilir miyiz? Duygu düşüncelerini.
What's the goal in the first? <laughs>
I passed the goal, but we after is very happy but is <laughs> the stadium is very orospu çocuğu, very happy.
Çünkü bak.
Evet, diyor ki <laughs> biz taraftarları mutlu etmek için gol atarız diyor. Fenerbahçe taraftarının da bu golden sonra mutlu olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Şimdi Fatih stüdyoya bağlanıyoruz.
Evet değerli seyircilerimiz, maç bu böyleydi ya. Fenerbahçe'nin üstünlüğüne sonlandı. Yayında Zafer arkadaşımız susmadı. Güldüler müldüler ama yine de eğlendik değerli seyirciler. Atmosfer süperdi bugün, süperdi.
Hoca. Tamam, haklısınız.
Her yer sarı kırmızıydı.
Abi sarı lacivert lan sağlama.
Neyse sonuna geliyoruz. İyi akşamlar.
Oh, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.